Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yeni sezon on yedi, yani Royale Pass açacağız yine arkadaşlar. Her sezon, her sezon olduğu gibi. Şöyle arkadaşlar direkt bir Royale Pass'a bir bakalım. Ee, altı yüz U C'lik açarız yine. Şöyle bir video. Tamam, Royale Pass. Güzel verdi arkadaşlar. Demek öyle. İlk izlenim güzel arkadaşlar. Önceki gibi e, bak M on altı A dört iki güzel bir çanta, güzel bir kask. Evet bak. Şu an ısındım yani. Şeye ısındım ben. Royale Pass'e ısındım arkadaşlar. Ha, hepsini ısındım. Yok daha değil. altı yüz U C. Tamam, tek parça. Pas yükseltelim. Şimdi pas yükseltelim arkadaşlar. Evet, altı yüz U C şu sol taraf arkadaşlar, imleçte gördüğünüz bu e, şeyden başlıyor. Sıfırdan başlıyor arkadaşlar. yüze kadar gidebilirsin. Bütün e, görevleri yaparsan bunu alırsın arkadaş, tamam mı? Yani yüz R P olduğun zaman altı yüz U C'yi almış olursun. Hatta doksan beş doksan altı R P'de mi ne yüz U C'yi tamamlamış oluyorsun. Haberin olsun yani, alacak kişi buradan. Bu da iOS'ta seksen dokuz, e, Android'de altmış yedi lira falan, tamam mı? Şimdi bin sekiz yüz U C bu Elite Royale Pass oluyor. E, Elite değil, Plus oluyor ya, aynen. Elite Pass Plus oluyor arkadaşlar. Bu yirmi beş R P'den başlar. Direkt yani bunları veriyor. Başka da bir cacığı yok. Yani yirmi beş R P'den başlıyorsun. Ne gerek var bin sekiz yüz U C'ye, bin U C, bin iki yüz U C'ye al. Klasik premium sandık aç. Basalım arkadaşlar. Hayırlısıyla ve açalım. Yine bir sezon açtık arkadaşlar. Al bakalım kardeşim, ne var ne yok bir görelim ya. Suratsız palyaço seti. Evet, diğerleri kadar görkemli şafak Uzi. Bak Uzi'yi beğendim. Bak bu sefer Uzi'ye güzel bir yatırım yapmışlar. Geçen bir oyuncak vermişlerdi ama. Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Şu bizim e, avantaj şeylerimizi açalım. Hemen alalım bunları. Her sezon bu en az üç sezon açtığın zaman böyle bir şeyler alıyorsun arkadaş, tamam mı? Şunu da alalım. Biz en az altı yedi sezondur açtığımız için belki de daha fazla. Şimdi puan kartımız var. Şu puan kartları o iki taneymiş. Şunları bir kullanalım, tamam mı? Kaç R P oldu bakalım. altı R P'ye kadar geldik. yüz U C mi?
Aa baksana bunları değiştirmiyor. Direkt yüz U C veriyor. Suratsız palyaço. Evet, şu an tek tek bakacağım arkadaşlar geriye. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Palyaço seti, suratsız palyaço seti. Surat burada. Evet arkadaşlar, bu çöp. Beğenmedim bunu arkadaşlar. Bununla hiçbir yerde oynayamam ben. O yüzden giymem. Şimdi ama Uzi'ye bakalım arkadaşlar. Bak Uzi gerçekten güzel. Uzi'ye bak. Bu sefer adam gibi bir Uzi çekmişler sonunda. Tamam mı? Bunu da bak aslında bu şeye benzemiş. Ee, üç dört sezon önce premium sandıkta vermişlerdi. Ona benzemiş biraz. Ama yine güzel. Şimdi kafaya bakalım. Evet, bunlar böyle e, bot kıyafeti arkadaşlar. Öyle geçelim. Ne var? Burada elli U C vermiş. Ha, iki, her birinde elli U C mi veriyor? Niye böyle bir şey oldu ben anlamadım ki. Normalde otuz U C veriyor. Şimdi arkadaşlar ona gelelim. on R P'ye geldik. Zaten bak bunları tek tek söylemiyorum. Ee, bir, bir şey var işte, P U B G var, işte sandık var, parçacık var, bin B P var. Bunları söylemiyorum. Direkt ödüllere bakalım. Ödülleri çekelim ya. Bizim ilgilendiğimiz şeyler ödüller. Bak bu güzelmiş. Fena değilmiş. Palyaçoya benzetmişler yine. Bu palyaço. Bu sezon palyaço gibi olmaz inşallah. Komik olmaz yani. Şimdi burada da yine bir elli U C. Sürekli elli U C'yi seçin arkadaşlar. Şöyle bir sticker'ımız var. Şu altı tane de şey bu e, şey var ya, böyle bir oyun var. Canavar falan çıkıyor. İçinden P U B G san parçacık bir şeyler alıyorsun. Ee, burada neden yirmi U C? Bunlar kafaya göre mi takılıyor anlamadım ki. Bir yirmi, bir elli bir şey. Ha bak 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 bak. Çakallara bak. Bir kere birincisini almadın mı? Lan elli tane U C kaybetsin. Adamlar direkt yani. Az çakal değilsin. Bak san şeye gel. Şu başlığı sevdim abi. Güzelmiş ya. Şu seviye kask, seviye üç kask çok güzelmiş. Bak beğendim bunu. Geçenki sezonlardan daha güzel. Ee, tabii yüz R P'yi çok merak ediyorum. Şu an hiç görmedim. Bunlar tık, bunlar var zaten. U C. Şöyle bir dansımız var. Evet. Çok tatlısın. Yukarıdakileri arkadaş. Yukarıdakilerde ne var? Yukarıdakilere de hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Gerçekten yani P U B G iyice paracı oldu ya. Bir tane şey vermiş, dans vermiş. Bunu Royal Pass açmayanlara. Yazıktır lan, buraya, buraya bir tane şey ver. Paraşüt falan ver. Ayıptır, günahtır ya. Şöyle bunu gördük zaten. Şöyle bir evet. Ha bak bunlara şey, hesap açmayanlara, Royal Pass açmayanlara bir tane şey vermiş. En azından otuz R P olana bir tane paraşüt vermiş. Paraşüt de fena değil arkadaşlar. Güzel, Arapça yazısı gibi bir şey var ama güzel. Fena değil arkadaşlar. Bedava sonuçta. Bu ee, şey bomba yine yükseltilmez. Normal sıradan bir bomba.
Normal sıradan bir bomba arkadaşlar. Güzel, daha güzellerini gördüm ben. Ama bu da fena değil. Altınla siyahın uyumu güzel olmuş. Bu sezon güzel gibi duruyor arkadaşlar. Yani önerebilirim. Normalde ben hep biliyorsunuz zaten çöpe çöp derim, güzele güzel derim. Hiç sıkıntı yok. Burada bir tane uçağımız var. Uçak, uçak, uçak normal bir uçak bana göre etkilenmedi. Burada palyasımız var mı? Yok. Tamam. Normal bir uçak arkadaşlar. Her sezon olan bir uçak. Kaliteli bir uçak değil. Daha bu karakter bile geriledi. Burada saçma sapan stickerlar var. Midem bulanıyor bunlardan. Ee, U C'miz var. kırk beş R P'ye geldik. Halen daha bir bok vermedi. Yani bir kask verdi. Bak ha. Hacı hayırdır ya, bir Uzi, bir şeydir, Thompson'dır, Vector'dur, bir şeydir gidiyorsunuz ya. Thompson, Vector, Uzi, hafif makineli mi çalışıyorsunuz? Bak bu Uzi güzel ama. Bende bir Uzi var. O biraz boncuk silahı gibiydi ama bu fena değil. Ama hangisini kullanırım diye bilmiyorum. Bu Thompson'ı mı kullanırım? Oradaki Thompson'ı mı? O Thompson biraz boncuk silahı gibiydi ama bu da güzelmiş arkadaşlar bak. Sonuçta elli R P bedava. Güzel silah skin'i alıyorsun. Ha bak şey veriyormuş, bir tane orak veriyormuş şeye, Royal Pass'a. Bende bir tane orak var ama bu da fena değilmiş bak. Ha bak şuraya bak. Yüzüklerin Efendisi diye bir orak. Güzel. Artık güzel şeyler gelir umarım. Çerçeve on yedi seviye. Çok şey değil. on yedi sezon. Burada ne varmış? Burada bir şey yokmuş. Yok. Şöyle bir şey. Ha. Bunu ha bak. Ya var ya ayıptır lan. Şu en güzelini de gitmişsiniz. Bok gibi öbür tarafa koymuşsunuz. E, illa bin sekiz yüz U C'lik mi açalım ya? Güzelmiş lan. bin sekiz yüz mü açsaydık ya? Bak şimdi. Fena değilmiş ya. Şuna bak. Yok ya aslında bu da güzelmiş de. Kızın saçları, şu kafa çok güzelmiş ya. Bunu acaba ayrı verirler inşallah. Ya da bir sandıktan çıkartmaya çalışacağım artık. Normalde hiç uğraşmam, kasmam ama altmış R P'de de on parçacık veriyor. Yani bir klasik sandık eşdeğerinde. Bak şurada bir üzüldüm buna. İlk defa e, Elite Plus açmadığım için bir üzüldüm bak. Buna gerçekten biraz üzüldüm. Güzel kıyafetmiş harbi. Ben bunu, yani bunu alırsın sürekli kullanırsın ya. Bu bayağı güzelmiş. Ben bayağı beğendim arkadaş. Bu sezonu şu an tuttum bak, altmış R P'de güzel kıyafet verdi. yüz R P'nin daha da güzel olmasını bekliyorum. Daha oraya kadar gelmedim, tamam mı? Güzel. Güzel. Diğeri daha güzel bence. Şu daha güzel bence. Bence. Niye? Çünkü kadın karakter ağacın arkasına girersin abi, saklanırsın, tamam mı? Çok da güzel gibi duruyor, bilmiyorum. Burada bir R P'miz var. Yukarıda artık zaten ee, R P açmayanlara para yok. Yazık. Bir şey yok arkadaşlar.
Burada bir U C'miz var. Burada saçma sapan bir saçma sapan, daha da saçma sapan bir şey. Söylemek bile istemiyorum adını yapıştırmanın. Evet, çantaya gelelim. Çantaya. Gerçekten çanta güzelmiş arkadaş. Bak çantayı ilk defa beğendim. Bunu alırsın, Weekend'de de kullanırsın. Ben Weekend'de de oynuyorum. Weekend'de de kullanırım arkadaşlar ben bu çantayı. Çünkü hep benim kırmızıydı, pembeydi, dinozordu, kıpkırmızı çantaydı. Full kırmızım var yani. Beyaz bir çantam yok. Beyaz şey var. Ee, şu skin'i olmayan çanta, o da bot gibi duruyor, o yüzden kullanmıyorum. Şimdi çantayı beğendim arkadaşlar. yetmiş R P'ye kadar ben gayet ilk defa koyduğum paranın hakkını alıyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar. Yani bir yetmiş lirayı koyuyorsun Android'de, iOS'ta bir iOS. Ee, iOS'ta da tabii şey seksen dokuz lira. O yüzden Android'den aldım. Yani Android cihazından giriş yapın, öyle alın. Ya da bana sponsor olmayan yerler var, oradan alabilirsiniz. Ee, arkadaşım yeni bir şey var burada. Ne var? Zıplıyor. Zıpla. Fena değil. Ya ben bunu açmamışım. Niye bunu sürekli gösteriyorsun bana bu kıyafeti ya? İnsanın zoruna gidiyor şimdi ya, baksana. Abi şu saçlara falan çok beğendim. Ben bunun için çok beğendim. Keşke çıksa tekrar. Yine hiç kullanmayacağım bir şey. Yine U C. Yine bu oyun için altı tane bir hak. U C yirmiye, yirmi U C yapmışlar ki full yaymışlar. Ölümüne yaymışlar. Sıkıl. Toplayama yani, o kadar. M on altı A dört. M on altı A dört. M on altı A dördüm var benim birkaç tane. Ama bu güzelmiş ya, bak bu altınımsı platinyum tarzı bir şey var. Harbi güzel ya. Vallahi ben beğendim bak. M on altı A dördü beğendim. Bir M dört gelse daha güzel olur bazılarına, hani M dördü olmayan arkadaşlara. Ama beğendim bak. Bu silahı da beğendim. doksan R P'de sanırım başka da bir şey yok. Bir tek yüz R P kıyafet kaldı. Şöyle bir gidelim. Bu ne oğlum? Abi hayal kırıklığı ya. Adam altına sıçmış gibi yani bu. Bu ne abi? Ben yüz R P beğenmedim arkadaşlar, öyle söyleyeyim lan. Dedim e, altmışta böyleyse burada nedir yani? Evet, diğer sezonlar gibi alırım ve kullanmam herhalde. Ama şunu kullanırım. Hele şunu alsaydım. Nerede? altmıştaydı galiba.
Çok iyi ya şu. Çok güzel ya. Şu yüz R P olsaydı da diğer boku buraya koysaydın yani. Şunu yüz R P yapsaydın ya. Bence bu, ben bilmiyorum, ben çok beğendim. Keşke de açsaymışım bak. Bu da güzelmiş ha bak. Bu da çok güzelmiş. Kapalı falan. Kafalığını sevmedim. O şu olsaymış yine çok güzelmiş bak. Ben bunu bayağı beğenmişim. Evet, kötü oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yüz R P kıyafeti de bu saçmalık. Ha, bunu veriyor mu? Yok. yüz R P'de bunu verecek mi acaba? Kafa yok. Niye gösterip duruyor? Bak yok, kafası yok. Evet arkadaşlar. E, yüz R P'yi beğenmedim ama gerçekten bu sezon para koyulup alınabilir bir şey bence, tamam mı? Ben olsam parayı koyarım. Yani almak isteyenler için en azından hani duyurulur arkadaşlar. Ha, R P takımı mı kuracağız yine? Hacı bu nedir ya? Niye böyle bir saçmalık var ya? Eskiden ne güzel basıyorduk buraya, alıyorduk her şeyi. Niye şimdi? Ha. Evet, yine hiçbir şey vermiyor. R P veriyor. Eyvallah kardeş. R P'leri ver. Şimdi arkadaşlar benim biraz sandığım var. Onları bir açalım. Bir tane varmış. Ha bak, e, U C yükleyenler. Bak şunu veriyor. Bir de şunu veriyor arkadaş. Bir de şu. Bak benim mini on dördüm yok. Buna acaba yüz seksen U C'yi bassam mı diye düşünüyorum. Bak vallahi bak. Buna yüz seksen U C verilebilir gibi duruyor. Ha dur, şeye bakmadık. Ne veriyor burada? Sezonda ne veriyor arkadaşlar? Biz sezona başlıyoruz. Platin ikiden başlıyoruz. Evet bak. Şunu veriyormuş. Şöyle bir kıyafet veriyor arkadaşlar. Altın kademe. Zaten herhalde biz beş maç yapınca direkt alıyoruz şimdi bunu. Altın ve üzeri çünkü ben platinim. Şu da bir maç. Bu güzel değil ama bir A V M'miz var mı? Var. Bak A V M güzel arkadaş. A V M'nin her türlüsü güzeldir. Siyah, beyaz, mavisi her şey. A V M alırsın. Evet, bizim yeni sezonumuzun şeyi. Güzelmiş arkadaşlar. Bir sandığımız var. Bunları bir açalım. Aa, şu kıyafeti de giyelim. İğrençmiş. En iyisi. Şuna bak mesela. Demin ki dedim ya yüz R P. Şunun yüz R P'si de var. Bak bu bile geçen bu sezonkinden daha güzel. Ben bunu bile kullanmıyorum yani, düşün. Birkaç sezon öncekini kullanıyorum. Bak şunu bile kullanmıyorum. Çok kaba abi. Çok güzel ama çok kaba. Niye? Çünkü her yerden vuruluyorsun. Bu biraz daha güzel. Benim açımdan en azından. Şöyle bir saçmalık. Evet, iğrenç. Sağ ol. P U B G Mobile. Şimdi arkadaşlar hafif makinalı. Aha, Uzi'ye de bakalım. Bak Uzi benim şu varmış Uzi'm.
Diğeri de hemen hemen aynıymış ama bu daha güzelmiş arkadaş. Tamam mı? İyiymiş bu. Şöyle bir sandıklarımıza bakalım arkadaşlar. Neyimiz var bakın. on sandık. Bir on bir on iki sandık açalım ya bak. bin yedi yüz bin sekiz yüz tane şeyimiz var. Hemen şundan premium'dan beş tane alayım. beş tane parçacık şuradan alabilirsiniz arkadaşlar. beş beş iki yani on tane yaparsınız iki günde. Sandık açarsanız güzel olur. Ben öyle yapıyorum. Boşa gitmesin ya. Ne olacak? Dursun elimizin altında. Çak buraya. Hemen şuradan da bir beşliği alalım. Aldık mı? Tamamdır. Şimdi bak. Buradan B P ile de şey alabilirsin. Gümüş parçacığın bittiği zaman yirmi beş tane alabilirsin. Tamam mı arkadaş? Şuraya arkadaşlar hemen bir açalım. Bir bakarsın bir tane daha M dört yüz on altı buz çıkardı. Şöyle bir yapalım şunu. Ha, önce şu çöpleri harcayayım. Harca abi. Çöp. Geç. Geç. Baksana ya neredeyse bir şey çıkaracak. Çöp. Geç. Hiç bekleme. Çöp. Aşağılayınca bir şey veriyor arkadaşlar. Aşağılayın. Bak bir şey vermeyecek şimdi. Hiçbir şey vermeyecek. Niye? Evet verdi. Çöp. Sen çöpsün çöp. Malzeme sandığı çöp. İyi. Şimdi arkadaşlar ne verdi? Bunlara hiç bakmaya gerek yok. Ee, şunu hemen bak, premium'u istiyorum abi. Premium'da bir şey var. Premium sandık gerçekten ikidir çok güzel geliyor. Ben daha hiç açmamışım. Aa baksana. O zaman bir bu sefer onlu sandığımız yok mu? Toplayalım. Para koymaya gerek yok. Şöyle arkadaşlar böyle taktik yapıyorum bazen, tamam mı? Birkaç kere tutturmuştum mesela. Ama şu çok güzelmiş ya. Şu çok güzelmiş ya bu premiumlar. Ben bu ara bugün bayağı beğeniyorum. Bugün beğenesim geldi. Aç. Hadi bir A K. Bir A K'miz yok mu? Taktik elimize patladı. Ee, şu sandığı onlu mu açalım yoksa tek tek mi açalım arkadaşlar ya, klasiği ne diyorsunuz? on altı saati de varmış ama videoya artık saklamıştım bunu. İster, isterse beş tane M dört buz, yani buz var bu var. İsterse beş tane M dört buz versin. Şu kıyafeti çok beğeniyorum yani. Şu kıyafet bana gelse ben kabulüm bak. Şu, şu, şu. Şu üç taneyi çıkaramadım. Şu var bende. Şunlar var. Ama şunu çıkaramadım. Bak şunu çıkarmak isterim mesela. Tamam. Aç lan. Aç. M dört yüz on altı buz. Bak şimdi hadi.
Tekli açacağım. Tekli açacağım. Onunla açarsam olmayacak. Ama kesin bir şey çıkaracağız bugün. Bak kesin bir şey çıkaracağız, inanıyorum bak. Şunlardan birini ben çıkarıyorum. Çıkardım. Çıktı. Hayırlı olsun. Çıktı. Bozulduk. Şöyle bunlarla biraz daha şey yapalım. Bu taktik her zaman uyuyor arkadaşlar bana. Bilmiyorum. Yapan var mı? Bakın böyle böyle yapıyorum bir şeyler. Geliyor abi, çıkarıyorum ben. Ama yani M dört buzu öyle çıkardım. Üstündeki şapkayı öyle çıkardım. O şapka var bak, bu kıyafet güzel. Bunu, bunu alırsam o R P'den daha çok kullanırım mesela, o R P kıyafetinden. Güzel çünkü. Ama o diğeri daha güzel ya. Daha tatlı duruyor bana. Yani ben bunu mu istedim lan? Tamam şunu ver bari ya. Bu var bende, pardon yanlışlıkla bastım, inşallah çıkmaz. Şu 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 ya şundadır ya bunda, hadi hadi hadi. Bak, kesin gelecek ya. Ben bunu kesin çıkaracağım bugün. Bugün kesin. Şu mor kıyafetlerden birini çıkaracağım ve M dört buzu, ikinci M dört buzu çıkarıyoruz arkadaşlar. İkinci M dört buzu çıkardık ve yükseltiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Hayal kırıklığına devam ediyoruz arkadaşlar. Çöpten başka bir şey vermiyor. Tadımızı kaçırdın. P U B G Mobile yeter artık. Çantayı ver lan. Çanta güzel. Bak şu kıyafeti, şu çanta güzel. Ben şu kıyafeti istiyorum. Weekend'de de oynarım bununla. Şununla, şununla, şunlarla Weekend'de de bak çok güzel ya. Ben bu kıyafeti niye bu kadar beğeniyorum? Açtım. Hadi be. Hadi kardeşim. O kadar tek attım şeyleri. Abi nedir ya? Niye böyle bir şey çıkıyor ya? Demiyorum abi ben böyle şeyler. Bunları istiyorum ya. Şunu, bunu, bundanım, bundanım, şundanım olsun. Şunun var bu. Bir de M dördü istiyorum kardeşim. Hadi kardeşim. Üzme bizi kardeşim. Hadi be kardeşim. Bastık. Ama en azından bir şeyler çıkıyor. yirmi, sürekli yirmi tane malzeme çıkarmıyoruz. Öyle bak. İnşallah. Yok. Ee, bir tane direkt geç yapacağım. Bakalım ne çıkacak. Direkt geçle ters köşe yapacağım P U B G'ye.
Bu var ya, bunu stokladım, istemiyorum. Şunu da ver ya, ben şuna da razıyım bak şu. M dördü ver artık ya. Geç. Geç yapmayın arkadaşlar. Çöp. Bunlar istemiyorum bak. Gerçekten bunlar çıksın istemem ya. Yani yirmi parçacık çıksın, on çıkmasın yani. O kadar yani. O kadar gıcığım yani böyle şeylere. Şunu istiyorum ya. Çıksın nedir abi ya? Şunu bir ponçik ponçik gezelim abi, nedir yani? Herkes illa büyükler mi alacak? Şu yüz binler, iki yüz binler U C'ler yatıranlar mı? Şu garibanları sevindirin ya, yeter artık. Nedir ya? Allah'ım yarabbim ya. Çıkmıyor, çıldıracağım ya. M dört değil ya şimdi. Nerede? Sandığı da boşa açtık. Hiçbir şey de çıkmıyor. Çıldıracağız ya. Hadi be. Son üç sandığımız, hadi artık. Arkadaşlar bir like bir abone. Belki sizin şansınıza çıkar arkadaşlar. Lütfen bir like'ınızı bir abonenizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara da yazın. Sezonu beğendiniz mi yazın arkadaşlar. Şöyle bir taktiği beğendiniz mi? Yoksa boşa mı uğraşıyoruz? Yazın bakalım. Bir bakarsın tek atarız ya. Tek atarsak var ya ne güzel olur ya. Bari videonun hatırına çekelim. Bak öylesine hep çıkarıyoruz ki. Yine hep bir şeyler çıkarıyoruz ama olmuyor yani. Ben bunları istiyorum abicim. Bunları. Tam şunu ver. Şunu ver. Şu yok bende. Şu da yok. Şu çanta da yok. Şu da yok. Bunları ver bana. Ama şu kıyafetler işte weekend'de de kullanmak istiyorum onları. Bunu mesela her yerde kullanırım ben bunu. Şunu. Bunu. Bunlar her yerde gidecek kıyafetler. Çok da güzel. Sürekli kullanabilecek şeyler. Böyle hani bir kerelik değil. M dörde bastım. M dört geliyor. Allah Allah. Allah Allah. Son şans. Arkadaşlar e, bu sefer e, çıkıyor ya. Tamam. Bak M dördü boyuyorlar şimdi. Buzunu falan koyuyorlar. Geliyor. Bekleyin. Hadi. Olsun artık.
Abi yeter ya bak. Gerçekten arkadaş bu taktik tutuyor yani. Bu taktiği yapın, tamam mı? Ama böyle saçma sapan şeyler de veriyor. Mesela bende bunlar var yani. Şu çöpler var. Neyse artık videoyu da çok uzatmayalım. Tamam mı? Bunlar bak hepsi ben çıktı bunun çöplerin hepsi. Neyse altı yüz on beş tane parçacık geliyor. Bunlarla yine bir şeyler alırız arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, yorumlara yazın arkadaşlar. Royale Pass'i beğendiniz mi? Bu sezon on yedi bu kıyafetleri falan beğendiniz mi? Beğendiyseniz bir yazın arkadaşlar. Bir istişare edelim. Yorumları bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşürüz.